Selamünaleyküm Robotçu Dayı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda iki boyutlu yani fotoğraf makinesiyle çekmiş olduğunuz resimleri üç boyutlu animasyon haline nasıl getirebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Bu çalışmayı yapabilmemiz için bir tane internet sitesi gerekiyor. Açıklamalar kısmında zaten siteyi bulabilirsiniz. Siteyi kullanmak için herhangi bir üyelik işlemi gerekmiyor. Ücret de ödemeniz gerekmiyor. Ücretsiz olarak hemen hızlı bir şekilde siteyi kullanabilirsiniz. Şu an ekranda zaten siteyi görmektesiniz. Chrome'dan girdiğim için siteyi Türkçe'ye çevirdim. Böylece eğer İngilizceniz yoksa sizler de siteyi rahat bir şekilde kullanabileceksiniz. Bu sitedeki özellikler yapay zeka tabanlı olduğu için aslında resimler animasyonu hızlı bir şekilde çevriliyor. Tabi bazı ayarlar da var. Eğer düzgün olmazsa bu ayarları kendiniz de yapabiliyorsunuz. Siteyle ilgili fazla söylenecek bir şey yok aslında. Uygulama yaparak detaylı bir şekilde göreceğiz. O halde hemen videomuza geçelim. Sitemiz görmüş olduğunuz gibi şu an Türkçe. Chrome'dan girdiğim için siteyi Türkçe hale getirdim. İsterseniz İngilizce olarak da kullanabilirsiniz. İlk olarak resmimizi yükleyelim. Yükleme kısmına basıyoruz. Daha sonra resmimizi seçiyoruz. Burada bazı resimlerde sıkıntı olabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi resmimiz hemen yüklendi ve yapay zeka hemen burada animasyon olarak resmimizi oynatıyor. E, düzenleme kısmına girdikten sonra zaten burası otomatik olarak açılıyor. Açılmazsa eğer bu kısma giriyorsunuz. Animasyon uzunluğunu seçiyorsunuz. Mesela bir saniye yapalım. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde hareket ediyor. Buradan kendinize uygun saniyeyi seçebilirsiniz. Ben buradan beş saniye yaptım. Dikkat ederseniz burada benim resmim, daha sonra buradaki e, kaya parçacıkları hareket ediyor. Tabi balıklardan bazıları hareket ediyor, bazıları duruyor. Bunları tabi kendiniz de seçebiliyorsunuz. Ama öncelikle düzenleme kısmından neler yapabiliyoruz onu görelim. Animasyon stiline geçiyoruz. Buradan yatay yaptık. Yani sağ sol şeklinde resmimiz hareket ediyor. Hatta bir saniye yapayım daha iyi gözüksün. Geniş daire. Buradan normal bir daire hareketi. Uzun çember. Daha sonra da dikey. Ben buradan geniş daireyi seçeceğim. Uzunluğumuz yine beş saniye olsun. Bu daha güzel oldu. Hareket miktarına geliyoruz. Burada az seçili. Bunu biraz daha arttırabiliyorsunuz. üç tane kademe var. Kendinize göre. Bu biraz daha iyi sanırım. Odak noktasına geliyoruz. Burada uzak olarak seçilmiş. Merkez yapıyoruz. Resmi ona göre ayarladı. Veya kapalı da diyebilirsiniz.
Şu an uzak kalsın odak noktası da. Bu özellikleri yaptıktan sonra isterseniz kayıt edebilirsiniz. Kaydetmek için de paylaşma kısmına basacağız. Hatta şurada tam ekran yapma bölümü de var. Tam ekranda görebilirsiniz. Paylaşma kısmına geliyoruz. Buradan size bağlantı linki verilmiş. İsterseniz buradan rahat bir şekilde paylaşımlarınızı yapabilirsiniz. Veya bilgisayarınıza GIF olarak kaydedebilirsiniz. Bu da resim türü, hareketli resimler GIF olarak kaydoluyor. Küçük resim olarak da kaydedebiliyorsunuz. Farklı şekillerde de kullanabilirsiniz isterseniz. Ee, bazı telefonlarda hareketli resim gönderilebiliyor. Oralarda yüklemeler yapabiliyorsunuz. İsterseniz video olarak da kaydedebilirsiniz veya farklı şekillerde formatlar var. Biz bunu video olarak kaydedelim. M P dört dosyası olarak, video dosyası olarak indi. Açalım videoyu. Görmüş olduğunuz gibi videolarımızı da istersek bunu rahat bir şekilde kullanabiliriz. Tekrar oynatalım. Video editleme programına attığınız zaman isterseniz farklı şekillerde de uzunluklarda da yapabiliyorsunuz. Kopyala yapıştır yaparak. Buradan kapatalım. İsterseniz derinlik haritasını kullanarak, e, buradaki nesneleri isterseniz silebilirsiniz. Mesela şuradaki kaya hareket ediyordu. Mesela ben onu silmek istiyorum. O zaman ne yapacağız? Bakın burada Türkçe'ye çevirdiğimiz için, e, nesnelerin yakındaysa beyaz, uzaktaysa siyah demiş. Ben uzak alacağım. Maksimum kısma getiriyorum. Burada istediğiniz şekilde de uzaklık ayarlayabiliyorsunuz. Maksimum yapacağım ki hiç hareket etmesin. Daha sonra boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde boyutunu ayarladığınız zaman kayayı istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Burayı komple siyah yapıyorum. Tonunu ayarlayabiliyorsunuz. Ona göre hareketi arttırıp azaltabilirsiniz. Şöyle daha fazla seçim göstermek için ön izlemeye basıyorum buradan. Görmüş olduğunuz gibi şimdi kaya hareket etmiyor. Diğer kayalar hareket ediyor. Kaydetmeye basarsanız burası artık sabit olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrar düzenlemeye girelim. Örneğin burada balıklar yavaş hareket ediyor. Mesela şuradaki balık hareket etmiyor. İsterseniz bunu hareket ettirebilirsiniz. Yine derinlik kısmına girelim. E, bu sefer de yakın kısmına geleceğiz. Merkezden çok az bir uzak olsun şuradaki çizgiden. Boyutunu da daha küçük yapalım. Balığın dışına taşmasın. Şuradan ön izlemeye bastığımız zaman tam olmuyor herhalde.
Evet, bu ton biraz daha fazla gelmiş diyebiliriz ama oradan yine devam edelim. Bu beyaz tonunu çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Seçerken de etrafa fazla taşırmamak lazım. Boyutunu hatta daha da küçük yapabiliriz. Tekrar ön izlemeye bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi biraz daha iyi gözüküyor. Ama resmi bozdu tabii ki. Geri al dediğimiz zaman da bir defa geri alıyor. Çok fazla geri alma yok. Şu şekilde iyi gibi. Ama ben buradan kaydetmek istemiyorum. O yüzden de eski haline gelmesini istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde hareket etmiyor. Tabii ilk hali daha güzeldi aslında. Yapay zeka kendisi resimde bazı yerleri belirliyor ve ona göre hareket ettiriyor. Zaten balıkların da çok fazla hareket etmesine gerek yok. E, gayet güzel bir şekilde çalışmayı yapabiliyorsunuz. Tabii ben eski haline gelmesini istiyorum. O yüzden tekrar yükleyeceğim. E, tekrar yapay zekanın belirlediği kısımlar hareket ediyor. Aslında bu format güzel. Eğer beğenmezseniz derinlik haritasını kullanarak buradaki değişik ayarlar var. Onları kullanarak resminizde düzenlemeler yapabilirsiniz. Veya burada kendinizin daha ön planda olmasını istiyorsanız buradaki yakın kısmını maksimum yaparsınız. Daha sonra da buradan boyarsınız. Tabii ki bu ayar, e, çok bozulacaktır. Her yeri iyi seçmek gerekiyor. Görmüş olduğunuz sadece belli bir yeri seçince arka kısımlar sıkıntı verdi. O yüzden yapay zekaya bırakmak çok önemli ama bazı resimlerde yapay zeka düzgün yapamıyor. O yüzden iyi bir seçim yapmanız gerekiyor. Yani derinliği çok iyi ayarlamanız gerekiyor buradan. Burada beyazın tonları zaten, e, bize gösteriyor. Burada tabii ki çok ş-, e, fazla, e, ayarlarla oynayabilirsiniz. Şu güzel aslında. Buradaki beyazların tonunu görebiliyorsunuz. E, bu çok farklı tonlar var. Şöyle maksimum yapalım. Dikkat ederseniz beyazın farklı tonları. Ben tabii yine düzenlemeyeceğim ve bu şekilde sizlere göstereceğim. Evet, böylece sizler de iki boyutlu resimleri üç boyutlu animasyon haline dönüştürebilirsiniz ve çok değişik şekillerde de kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.